Hüdapar'la birlikte AKP, MHP 6284 Kadını Koruma Yasası ile ilgili maddeyi kaldırmaya çalışıyorlar.
Evet,
Onunla ilgili
seçim vaatlerinde 6284 sayılı kadını şiddetten korunma kanununda kaldırılma teklifi var. Yani böyle bir vaat de bulunuyor.
evet.
Bu alenen kadınlara açılmış bir savaştır. Şimdi burada hani şey de demek istemiyorum. Sürekli kopmuş bir yaygara, işte şeriat gelecek, şeriat gelecek. Şeriat öyle kolay kolay bu ülkeye gelemez. Hala şeriat gelemez diyen insanlar varsa zaten bu ülkeye şeriatı getiremezler.
Kesinlikle.
Çünkü sizin gibi düşünen insanlar mevcut. Bu konuda bir umudumuzu kesmeyelim. İkinci olarak da yani Cumhur İttifakı'nın kadın cinayetlerine ve kadınlara yönelik olan tavrını biz senelerdir biliyoruz.
Çocuklara.
38 yerinden bıçaklanan kadınlar var bu ülkede, dosyasını takip ettiğim. Koruma kararı, bak uzaklaştırma ve koruma kararı çantasından çıkan eski eşi tarafından öldürülen kadınlar var. Zaten korumadıklarını, zaten yasaları uygulamadıklarını, ceza vermediklerini, hani zaten savunmadıklarını bunu biliyoruz. Bunu tekrar tekrar konuşmanın anlamı da yok. Yani burada konuşmamız gereken Hüdapar bunu kaldırıyor, bunu kaldırmak için teklif veriyor değil. Hüdapar bunu kaldırıyor ama biz ne yapacağız olmalı. Ne yapacaksınız mesela? Hüdapar kaldırdı. Ne yapacağız? Hani burada mevzu kaldırıp kaldırmaması değil. O kaldırmayı teklif ediyor. Sen ne yapacaksın? Bir kadın olarak şu an burada konuşuyorum. 14 Mayıs'tan sonra da konuşmaya devam edeceğim. Ha, beyin yok ki. Yani başka bir soru alayım. Var mı?
Yok.
Yok. Teşekkür ederim.
Aynen. Evet, siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Yani düşünüyoruz, düşünüyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir yere gitmiyor. Bir yere gitme...
Neden gitmiyor hanımefendi? Gidecek.
Nereye gidecek?
Gitmek zorunda.
Öyle mi?
Haklarınızı sormak zorundasınız.
Öyle mi?
Evet.
Savunmuyoruz mu zannediyorsunuz?
İşte konuşun, mikrofonlara da konuşun.
Konuşuyoruz. Ben zaten her gün konuşuyorum. Sosyalist Cumhuriyet Partisi İzmir İl Sekreteriyim.
Harika.
Her gün, her yerde, her şey, kadın hakları, çocuk hakları, bunların hepsini konuşuyoruz.
Hanımefendi gel böyle.
İşçi hakkı, emekçi hakkı, bunların hepsini konuşuyoruz. Önemli olan halkta ne kadar karşılık bulduğumuz. Türkiye'de bir çıta kondu. O konan çıtanın herkes üstünden ben nasıl atlarım, sen nasıl atlarım kavgası. Bu seçim ittifaklar arasında geçmiyor. Terör örgütleri ve cemaatler arasında geçiyor. Her iki ittifak için de geçerlidir bu sözüm. Lütfen bunu da yayınlayın. Doğru algılansın. Birinde Hüdapar, birinde HDP. Kim kimle kol kola değil. Sadece bir hedefe kitlenerek Türkiye'de bir siyaset yürütülmeye çalışıyor. Bir tarafı milliyetçi, bir tarafı AKP düşmanlığı. Bu ülkenin hiçbir evladı birbirine düşman değil. Asla değil.
Düşman da edilmemeli.
Edilmemeli. AKP'li de benim kardeşim, CHP'li de, HDP'li de hepsi kardeşiz. O 1923 destanını yazarken herkes aynı cephede güreşti. O düşmana karşı tek yürek olduğumuz için o cumhuriyeti ve o devrimleri yaptık. Lütfen herkes biraz kendine gelsin.
Eyvallah.
Gaza da gelmesin bu millet. Gereğini yapsın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bir de başkasının tadına bakalım nasıl.
Eyvallah.
20 yıldır yapıyor, az değil mi ki? O gene yapacağım diye şey yapıyor. Olmaz ki. Olmaz bu kadar yani.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de karşıyız yani, öyle bir şey olmamalı ama baştakiler artık ne yapar bilmiyoruz.
Ne olacak peki böyle?
Gidişatımız kötü. Zaten iç savaşı yaşıyoruz resmen. Bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun.
Yok canım, o kadar karamsar olmayın.
Yok, karamsarlık değil, bunlar gerçekler. Allah yardımcımız olsun.
Ben kabul etmiyorum. Ne diyeyim ben?
Bilmiyorum yani.
Ben AKP ile hiç ilgili değilim.
İlgili değil, yasayı kaldırmaya çalışıyorlar
He.
Yasayı kaldırmaya çalışıyorlar.
diyor.
Tamam.
Kadını koruma yasasını.
Biz kalkmasın, kalkmasından yana değiliz.
Vallahi kalkmasını istemem yani.
Eyvallah.
Tamam. Kadınları korumaları lazım.
Ha, az kaldı.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz bunu kaldırmaya çalışıyorlar.
Kaldıramazlar. Kadınlar izin vermez.
Birlik olacak mısınız?
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle yok öyle şey.
Yani Cumhur İttifakı kazanırsa biliyorsunuz Hüdapar gündeme getirdi bunu.
Hüdapar'ın zaten herkes biliyor ne yapmak istediğini, kimler olduğunu herkes biliyor tabii ki yani. Örtülü olarak da Cumhur İttifakı da buna destek veriyor. Aslında onların zihniyeti de aynı.
Eyvallah.
Tamam.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen bir kadın değil misin? Kadınsın.
Evet.
Sen bir kadın cinayetine kurban gitmek ister misin?
Hayır.
Bu yasa var işte. Bu yasa kadını koruyacak olan bir yasa. Bunun kaldırılmasını istiyor musun, istemiyor musun? Onu soruyorum.
İstemiyorum. Bunu kim ister ki? Bunu hiçbir kadın istemez.
Anlamadım.
Hiçbir kadın istemez bunu.
İşte onu soruyorum ben de sana. İstiyor musun, istemiyor musun? İstiyorsan istiyorum diyeceksin.
İstemiyorum.
Efendim?
<laughs> Benim istememem bir şeyi ilgilendirmez yani.
Yavrucuğum ben bak.
Tamam, ben de size diyorum ki benim isteyip istememem hiçbir şey değiştirmeyecek.
Nasıl değiştirmeyecek?
Bir kadın olarak ben hiç doğru bulmuyorum.
Ben
Hepsi de birbirinden affedersin <laughs> beter. Ne diyeyim yani, bu millet aç geziyor yani sokaklarda. Bakma bu kadar kalabalığa, herkes parasızlıktan, maddiyatsızlıktan aç insanlarımız o kadar çok ki.
Eyvallah abla, hemen şu hanımefendileri uzatayım. Merhaba bayanlar. 6384 ne oluyor? Maddeyi biliyor musunuz?
Teşekkür ederiz.
6284. Niye kaçıyorsunuz? Sizin yasanız bu. Kadınları koruma yasası.
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Canım bu yasa kalkmaz ki. Bu yasanın devam etmesi gerekir. Bizim için de devam etmesi.
Kaldırmaya çalışıyorlar.
Çocuklarım, ya onları boş versen onlar kendileri için çalışıyorlar da ondan. Başka şey değil yani, bu kalkar mı?
Ne yapacak peki kadınlar? Direnecek misiniz?
Direneceğiz tabii.
Eyvallah, sağ olun.
Direnmeden olur mu?
Teşekkür ederim.
Kadınların şeyi değil mi?
Evet.
Hakları.
Evet.
Onları kaldırırlarsa niye bir de oy verelim? Ben oyumu Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Ha. Ben saklamıyorum, açıktan söylüyorum. Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Ha, saklayacağım.
Tabii ki, niye saklayacak?
Bak benim bir tane engelli kızım var. Ona diyor ki evine gelire göre maaş vereceğim. O engelli çalışamıyor, görmüyor. Nasıl gelirine göre maaş verecek? Onun kendine özel bir maaşı olması lazım değil mi?
Benim torun engelli. %50 engel var. Neymiş? Dedesi şeymiş, dedesi.
Ha, çok.
Babası da değil. Dedesi emekliymiş de onun için vermeyecekler.
Oyun ha.
Öyle bir saçmalık mı var? Benim çocuğumu bak bir şeyi alamıyoruz, edemiyoruz.
Eyvallah.
Onun da ona göre ihtiyacı var. Kendi maaşı olsa ben babasına danışmadan o çocuğun her ihtiyacını görürüm.
Eyvallah.
Şimdi ben babasının eline bakıyorum ki para versin çocuğun ihtiyacını göreyim diye.
Eyvallah.
Bunu başımızdakiler bunları düşünmesi lazım.
Hanımefendi.
Ben de bir iki cümle söylemek istiyorum.
Eyvallah. Maskenizi indirirseniz.
Yalnız neden?
6284 nolu maddeyi soruyorum hanımefendi.
Biraz ağzıma çok geliyor. Bu maddeye ben şahsım olarak karşıyım. Çünkü kadınlar çok önemlidir. Kadınları mutlu etmek çok önemlidir. Şiddet çok yanlıştır. Bir defa bir toplumda kadın mutluysa, şiddet görmezse o toplum yükselir, yücelir. Ben bu düşüncedeyim. İyi yayınlar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nereden?
Çok yanlış yaparlar. Yani ben istemiyorum öyle bir şey olmasını. Çok yanlış yaparlar.
Hüdapar şart koydu.
Zaten şart koydu ama yani zaten artık gidiciler diye düşünüyorum. Yani öyle bir şey olmayacak artık. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'ni yok ettiler. Onu kaldırdılar.
Ne düşünüyorsun?
Yani aynı. Dedikleriyle aynı yani açıkçası.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
O şekilde.
Sağ olasın.
Ben karşıyım kaldırmalarına, yani kadınları korunmalı, dayak yiyorlar, dövülüyorlar, öldürüyor, şiddet görüyorlar.
Öldürülüyorlar. Eyvallah.
Karşıyım yani, şiddetle kınıyorum onları.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şekilde kızım gibi düşünüyorum. Şiddete karşıyım. Kısaca.
Teşekkürler. Nereden?
Katılmıyorum.
Kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Kaldırılmasın tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Kaldırılsa ne olur? Kadınların başına neler gelir?
Kadınların başına her şey geliyor zaten şu anda. Teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Çok
Nereden seyredeceğiz? Her türlü şiddetten, kadın cinayetlerinden
Şiddete
Tabii ki, tabii ki karşıyız.
kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Kaldırılmasın tabii ki.
Eyvallah.
Yani.
Kaldırılırsa ne olur?
Kadınların başına ne gelir? Neler gelir?
Her şey Her şey gelebilir.
Her şey gelebilir.
Tek tek alayım, tek tek alayım.
Sonuçta hani bütün, ne diyeyim ki?
Eyvallah. Sizdeyim.
Teşekkür ederiz.
Prensip olarak Türkiye'de düşünmememiz gerekiyor öncelikle, yani düşünürseniz sorumluluklarına katlanmanız gerekiyor. Malum olarak Türkiye'deki aktif siyasi düşünceleri ifade ettiğinizde bir kalıplaştırma mevcut. Yani herhangi bir düşünceyi özgürce ifade edebildiğimizi ben düşünmüyorum. Siz düşünüyor musunuz?
Artık yani sokaklar konuşuyor ya.
Konuşuyor mu?
Konuşuyor abi.
Sonucu ne olacak peki?
Efendim?
Sonucu ne olacak bu peki?
Abi bir yere kadar konuşacağız, ondan sonra zaten artık daha çok konuşacağız.
Hiçbir şey değişmeyecek. Ben Türk genci olarak bu ülkede bir gram ümidim kalmadıysa yani karamsar değil yani.
Yapma, o kadar karamsar olma ya.
Bir tek biz değil yani, bu ülkeden bir cacık olmayacağını ben söylüyorum. Biz gidiyoruz, geride kalan arkadaşlara başarılar dileyeceğiz yani.
Abi uzaklara mı gidiyorsun?
Yani gideceğiz yani, evet.
Yapma ya. Eyvallah.
Terk edeceğiz yani. Biz ülkemizi çok seviyoruz ama bu ülkenin yaşanabilitesi kalmadı. Dibine kadar biz bütün psikolojik ve maddi mali ve bütün sorunları Türk genci olarak biz hissediyoruz. Ama bugün bunun karşılığında bir proje sunabilen bir A parti ya da B parti görmüyorum. Bakın isim vermiyorum.
Eyvallah.
Ekonomiyi düzeltecekler ama kim ekonomiyi nasıl düzelteceğim diye bir proje sunmuyor. Artık bu halkın uyanması lazım. Bu cahilliğin uyanması lazım. Uyanmıyorlar. Adam onu gönderelim de düzelteceğiz. Bana nasıl düzelteceğini anlat. Birisini gönderip yerine gelmeyi düşünme. Siz hepsi koltuk sevdalısı. Biz bunların neler olduğunu ben çok iyi biliyorum mesela. Yani bunlar düşman falan değil. Birbirinin arkadaşı bunlar. Sadece medyada bize böyle gözüküyor. Halk birbirini yiyor. Kameralar kapandıktan sonra, şu an konuştuktan sonra biz seninle geliyoruz. Şu parseli bana ver, bu parseli bana ver. Sayın Kemalciğim, Sayın Erdoğancığım, şuraları bölüşelim. Rant bunlar abi. Siyasette kapitalist düzenin en büyük ve en büyük kapitalist düzenin en büyük sömürgesidir şu an. Siyaset. Birincisi dindir, ikincisi şu an Türkiye'de siyasettir. Ayrıştırıyorlar ve yönetiyorlar. Bu kadar basit. Uyanması lazım. Alternatife yönelmesi lazım bu insanların. Popüler olanlara değil de yeni alternatiflere yönelmesi lazım. Ama kimse aklın yolundan gitmiyor. Ona düşman diye sağ tarafa geçiyor. Böyle bir düşünceyi artık kaldıramıyorum ben. Yani bu Türkiye'nin müthiş cahilliği. Azizesini az demiş yani %95, %95 diyorum ve teşekkür ediyorum.
Yasası.
Evet, ben biliyorum.
Evet. Ne olacak efendim böyle bu kaldırmaya çalışıyor iktidar
Biz onu 14 Mayıs'ta kökten halledeceğiz.
diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Evet, aynen.
Aynen. Aynen.
Eyvallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Koruma yasası iktidar kaldırmak istiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Desteklemiyoruz tabii ki. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin de tekrardan geri gelmesini istiyoruz. İnşallah.
Muhalefet kazanırsa gelecek inşallah.
Evet, aynen kazanırsa gelecek.
Siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Ben de aynı kızımın dediklerine katılıyorum.
Evet.
Bekliyoruz. 13, 13, 14 Mayıs mıydı?
14 Mayıs.
14 Mayıs aynen.
Az kaldı inşallah kazanacağız.
Hayırlısı olsun. Nerede?
Bir fikrim yok yani, bilmediğim bir.
Bakın işte ben size söyledim şimdi. İktidar bunu kaldırmak istiyor. Hüdapar'la beraber, MHP'de dahil. Ne düşünüyorsunuz? Kaldırılsın mı, kaldırılmasın mı? Kadını korum.
Kaldırılmasın kadını koruma şeyi tabii ki kaldırılmasın.
Yani kaldırılsa ne olur?
Kaldırılırsa kadınlar korunamaz herhalde.
Yani arkadaş ne diyor?
<laughs> Hayır, kaldırılmasın diyor.
O da
Tabii ki kaldırılmasın yani.
kaldırılsa ne olur? Kadınların başına neler gelir?
Her şey gelebilir zaten, geliyor da.
Mesela yani evet.
En başta cinayet tabii ki. Kadın cinayetleri, şiddet, taciz, her şey gelebilir.
Taciz. Eyvallah.
Evet.
Kaldırılmasın diyorsun.
Kaldırılmasın tabii ki de.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben
Karşıyım. Kaldırılmasına karşıyım. Daha çok güçlenip kuvvetlenmesi lazım.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Tabii muhakkak.
Kadın haklarının tekrar olması.
Daha daha fazla olması lazım.
İstanbul Sözleşmesi'nin geri gelmesi lazım.
Muhakkak. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Her şeyi kaldırmak istiyor yani kadına dair, hayvana dair.
Kadın haklarını evet.
Yani iyiliğe dair her şeyi kaldırmak istedikleri için hiç şaşırmıyorum. İktidar umarım bir gün gider. <laughs> Yani sandıklarda umarım cevabımızı veririz.
Oy kullanacak mısın?
İnşallah. Tabii ki kullanacağım. 18 yaşından büyüğüm.
Eyvallah.
O günü bekliyorum <laughs> 14 Mayıs'ı. Büyük bir şekilde bekliyorum.
Teşekkür ederim. Tek tek alacağım.
Ne düşünüyoruz? Bu politikanın kaldırılmasını istemiyoruz tabii ki. Kesinlikle istemiyoruz. Kadın hakları, hayvan hakları zaten yok. Onları da iyice kaldırmaya çalışıyorlar.
Yani.
Kesinlikle karşıyız.
Eyvallah. Siz neyim hanımefendi?
Yok vallahi.
Almayayım diyorsun.
Alma.
Pardon, hemen nereden? Kaldırılsın mı? Kaldırılmasın.
Kaldırılmasın.
Ne olur kaldırılırsa? Kadınların başına neler gelir?
Yani Osmanlı'ya döneriz. Osmanlı'dan bir farkımız kalmaz. Kölelik gelir. Yani bunları söylemek istiyorum.
Taciz, cinayet.
Tabii canım.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
İktidar Hüdapar'la beraber bunu Hüdapar gündeme getirdi masada. Kaldırmak istiyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Vallahi <laughs> bunlara kalırsa her şey kalkıyor. Onun için yani bilmiyorum. Bir şey kalmaz zaten kalkmayan. İşlerine nasıl yarıyorsa öyle. Ya kadın koruma kanunu tabii ki olması lazım. Ezelden beri olan bir şey. Nasıl kaldırırsın?
Eyvallah.
Neye göre kaldıracaksın yani?
İstanbul Sözleşmesi'ni de kaldırdılar biliyorsun gecenin bir seher vaktinde.
Ya zaten kalkmayan bir şey kalmadı diyorum ya. Boşa yaşıyoruz artık. Ben 75 yaşındayım. Daha bugüne kadar böyle bir şey görmedim. İki tane arabam vardı eşimin ve kendimin. Şu anda şu sakat arabam var. Şimdi zorla başka bir şey yok. Her şey gitti. Şu anda işte sakat arabamla geziyorum.
Allah sonumuzu hayır etsin, bilmiyorum yani.
Eyvallah babacığım, sağ ol. Teşekkür ederim. Kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Kaldırılmasın.
Kaldırılsa ne olur?
Kötü olur.
Değil mi?
Evet.
Yani.
Evet.
Başka bir şey söyleyeceğim mi?
Yok.
Gitme gitme bir dakika. Evet, ne düşünüyorsun hanımefendi 6284 nolu madde ile ilgili?
Yani şiddet, kadınlara olan şiddet Türkiye'de zaten fazlasıyla artmış durumda. Ve bunu destekleyen insanları da bu şekilde kadınların hiçbirisinin de bunları asla haklarını geri vermeyeceklerini düşünüyorum. Ve biz bu konuda da hep beraber mücadelemizi hep birlikte yapacağız. Kadınlarla birlikte mücadelemizi yapacağız.
Eyvallah.
Şiddete hayır diyoruz.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Çoğunlukla Türkiye'de kadınlara olan bu bazı haklarına suistimal edildiğini düşünüyorum ama elbette ki bu yönetim sistemi değiştirdiğinde kadınlara olan haklarını da geri vereceğini ve sokaklarda biz de özgürce gezeceğiz. Ne sürtük olacağız, ne yobaz olacağız, ne de çapulcu olacağız. Hiç bunları da kabul etmiyoruz. Biz kadın haklarına ve kadına olan şiddete hayır diyoruz.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
İstanbul Sözleşmesi ile inanın şu hakkında, onun hakkında şu an ben tarafsızlığımı koruyorum ama kadınlara olan yönelik sorunuz ise ben dediğim gibi feminist bir insanım. Umarım kadınlar kazanır.
İstanbul Sözleşmesi geri gelecek.
İnşallah.
Geri gelecek. İstanbul Sözleşmesi tamamen iktidarımızı da tamamen yani onunla ilgili.